Onun sevdiği kız ben değildim ki. Havalı kızdı. Erkekler kızlara iltifat etmek için hep bu lafı kullanır. Havalı bir kız. İşte havalı kızlar seksidir, havalı kızlar eğlencelidir. Havalı kızların bir takımı vardır mesela. Maçlarda heyecanlanır, litrelerce bira içer kusmaz. Gece boyu uyumaz ama sabah yine çok güzeldir. Cool'dur yani. Mama bakmaz. Zihni hep açıktır. Hep iyi giyinir. Erkeğinin ailesiyle, arkadaşlarıyla hep çok iyi geçinir. Hatta o kadar çok sevilir ki bir süre sonra bütün ortamların vazgeçilmezi o olur. Yemek yer, kilo almaz. Çalışmaz ama parasızlık da çekmez. Niye biliyor musun? O havalı bir kızdır çünkü. İşte onunla tanıştığımda havalı kız istediğini biliyordum. Hemen dönüşmeye başladım. Öyle sağlıklı yaşam falan hemen geçtim oraları. Buzdolabından yeşillikleri attım. Yerine biraları koydum. Akşamları pizza söylüyordum biranın yanına. Ay, yine yemek mi yapacaktım? Havalı bir kızım artık, ben yemek falan yapamazdım. Hem yediklerimden de kilo almamam gerekiyordu yani havalı olduğum için. Aldım, tamam vereceğim. Ama işte bilgisayar oyunu bile öğrendim. Bütün gün üstüme tişört, elimde biraz, sabahtan akşama kadar bilgisayar oyunu oynuyordum. <laughs> Daha işlerinde de daha havalıydım artık. Diyordum ki ben böyle çalışıyorum, işinize gelirse. Gelmedi işlerine. Kovuldum. Olsun. Herhangi bir temizlik malzemesiyle de yan yana duramazdım. Neyin neye yaradığını bilmiyor olmam en havalısı olurdu. Hatta o kadar çok evim bir süre sonra bok götürmeye başlamıştı ki temizlikçi mi çağırsam diye düşündüm ama artık temizlikçiye verecek bir param da yoktu. Artık kural bir tehlikeye girmişti. Kural bir. Havalı kızlar asla fakir olamazlar. İşte aslında param bittikçe ezikliğim artmasa olacak gibiydi ama sen daha ilerine layıksın geldi sonra. En sonunda kendine iyi bak. Bakacağım inşallah.